Huriler çok güzel olacaklar ama cennet kadınları e, <clears throat> manen ve heybet yönünden, e, etki yönünden çok daha güzel ve güçlü olacaklar. Yani göze çok daha güzel gelecekler. Mümin bir kadının nasıl olması gerekir sorusuna cevabım şöyle olur. Mümin bir kadın Allah aşığıdır. Yani deli aşıktır. Kendini tamamen Allah'a teslim etmiştir. Dünya çıkarlarından tamamen kendini kurtarmıştır. Hırstan ve şikaktan, kıskançlıktan, hasetlikten kurtulmuştur. Mesela kelebeklerin sırtları nasıl düzgün? Kendinden makyajlıdır kadınlar. Yani makyaj yapmaz. Yani gözleri kendinden makyajlıdır. Kendinden güzeldir. Mesela saçları olağanüstü güzeldir. Hatta saçının bir teli bile diyor, işte şu kadarcık alanı parlatır diyor. Yani tabii onu kastedilen e, saçlarının canlılığı, diriliği ve güzelliğidir. Mesela dünyadaki saçlar, kadınlar hiçbiri kendi saçını beğenmez. Yani mükemmel bir saç yoktur dünyada. Çünkü bilinç altında insanlar bildiği için mükemmel saçı, e, cennetteki saçtır mükemmel olan saç. Yani cennet saçını görmek, mesela bir helaline, helali olan bir insana, mesela eşinin saçı, e, saçının kokusu, e, dokusu, kalitesi çok heyecan verecektir dokunması. E, ve çok çok mükemmel olacaktır. E, bütün vücudu doğal olarak bakımlı olacaktır. Mesela tırnakları, bütün vücudu doğal olarak bakımlıdır cennet kadınlarının. Bu dünyada sebep olur. Mesela gider özel bakım yapar. Tabii ki yap, bakımı yapan yine Allah'tır.
Evet.
Yani bir kadına makyaj uygulandığında meydana gelen makyajı da yaratan Allah. Hiçbir kimse hiç kimseye makyaj yapmaz. Her makyajı Allah yapar. Mesela kadınlara makyaj yapıyorlar, makyaj uzmanları. Kadın makyaj uzmanının yaptığını zanneder. Halbuki Allah yapar makyajı. Yani makyajı haline, mesela parfümü de Allah yaratır. İnsanın üstüne parfümü süren de Allah'tır. O kokuyu insanda meydana getiren de Allah'tır.
İnşallah.
Beğenilmeyen kokuyu meydana getiren de Allah'tır. O dünyada insanların dünyaya bağlanmaması için özel yaratılır. Cennette insanların doğal parfümü vardır. Doğal olarak güzeldirler. Her şey doğal olarak. Yani çiçekler nasıl doğal olarak güzel kokuyor? Çiçekler doğal olarak nasıl, mesela karanfilin dokusu nasıl güzel, göz alıcı. Kelebeklerin sırtları nasıl doğal ve güzel, göz alıcıysa cennette de insanlar öyle doğal ve güzeldir kadınlar.
Evet.
Erkekler de kadınların tam beğeneceği gibidir. Yani herkes helalini tam beğenir. Ve ona tutkuyla bağlıdır Kur'an'ın ifadesiyle. Gözlerini sadece eşlerine dikmiş diyor Allah ayette. Bakışın ne kadar önemli olduğuna da dikkat çekiyor Allah.
Yani tutku bakışı vardır ki insanlar bunu ancak iman edenler bilir. Yani tutku bakışı, tutkuyla bakma, derinlikle bakma ve derinlikten etkilenme sadece takva olan müminlere has özel bir nimettir. Allah'a inanmayanlar bunu hiçbir şekilde elde edemezler. Hiçbir şekilde. Yani bu güce e, sonsuza kadar varamayacaklardır. Müminler hem dünyada, cennette de daha şiddetlisiyle tutkuyu bilirler. Yani tutku dolu bakışı bilirler. Kur'an'da da buna özel dikkat çekilmiştir. Gözlerini sadece eşlerine yani dikmiş. Burada çok önemli. İffetin önemine dikkat çekiliyor. Sadece eşine. Yani sadece ona ait. Saklı inci gibidirler diyor Allah. Ee, e, saklı yani e, böyle e, ciltleri de yumurtaya benzetilmiştir. Yani ve ovalliği ve temizliği açısından e, yani kadınların güzelliği de çok detaylı belirtilmiştir Kur'an'da. Erkekler de yine kadınların en beğeneceği şekilde yaratılacaklardır. E, karşılıklı tutku olacaktır. O tutku dolu bakışları en ziyade onları etkileyeceği Kur'an'ın işaretinden anlaşılıyor.